Cenab-ı Hak ayet-i kerimede وَالسَّمَاءَ رَفَعَهَا göğü kaldırdı وَوَضَعَ الْمِيزَانِ ve dengeyi kurdu diyor. اَنْ لَا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ Siz bu dengeye müdahale etmeyin, yani bozmayın, tatgav. Bu dengeyi bozmayın. Çünkü oradaki bahsettiğimiz denge, hani bizim hayatımıza kadar uzanan boyutuyla aslında terazinin her iki tarafındaki o idil dediğimiz karşılık gelen ve dengeleyen. Denge böyle bir şey. Yani dengeden bahsettiğimizde karşılıklı iki taraf vardır veya daha fazla taraf varsa bile aralarında bir denge söz konusudur. Bu denge sistemin ahenkli yürümesinin, düzgün işlemesinin bir gereği. Allah Azze ve Celle maddeye bunu koyduğu gibi insanların arasındaki ilişkilere de bunu koymuş. Duygusal tarafımıza da bunu koymuş. Kendisiyle olan ilişkimize de bunu koymuş. Dolayısıyla da bir şeyin hakkına uygun bir tanım yapıyorsanız, onu doğru, düzgün, karşılık gelir bir biçimde ifade ediyorsanız, o zaman adaletli tanım yapmışsınız demektir. Bu eğer tanımsa, bir şeyin mali bedelini ona uygun, denk gelecek şekilde belirliyorsanız, fiyatlamada olduğu gibi mesela, bu da adil bir fiyat olur. Yani buna mukabil bir fiyat. Düşünün ki adam hissesini almak istemiyor da muadili olan parasını almak istiyor. Dolayısıyla eğer o muadili olan para düzgünce hakikaten ona karşılık gelecek şekilde tanzim edilirse, ki bunun ölçüsü piyasada karşılık bulduğu değerdir İslam'a göre, o zaman bu adil olur ama bundan saparsa o zaman adaletsizlik. Demek ki adalet kavramında aslında temelinde denklik kavramı var. Tekabül kavramı var, karşılık gelmesi. Dolayısıyla tek başına olan bir şey değil de iki şeyi karşılıklı düşündüğümüzde oturan bir kavram. Allah Azze ve Celle gökler yer sisteminde, çevrede, bizim içimizde hep var olan bu düzeni aksatmadan yaşamamızı, sürdürmemizi, dolayısıyla adil olmamızı istiyor. Muadil olmak, bir de idil kavramı da benzer bir kavram, aynı kelimeler. Söz gelimi birileri aslında Allah Azze ve Celle'nin bir muadili olmadığı halde Cenab-ı Hak ثُمَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ dedi kafirler. Cenab-ı Hakk'a muadil bir şeyler iddia ediyorlar. Yani ilahmışçasına. Ama Cenab-ı Hakk'ın bir idli yok. Yani Allah Azze ve Celle'ye onunla başka bir ilah arasında adil olmak gibi bir mefhum yok. Allah'ın bir benzeri vesaire yok. Cenab-ı Hak Fatirus semavati vel ard, o göklerin ve yerin yoktan var edeni. Ceale lekum min enfusikum ezvaca. Size kendinizden eşler var etti. Onlar bizim benzerlerimiz. Ve minel en'ami ezvaca. Enamın da böyle ezvaç, onlar da benzerleri, eşleri, çiftleri var. Sonra kendisini aradan çekip alıyor. Diyor ki leyse kemislihi şey. Onun herhangi gibisi bir şey yok. Dolayısıyla Allah'a idil korkunç bir cürüm. Allah'a özgü hususu.
Kullarla pay etmek, kullarda da benzeri olduğunu söylemek, denkleştirmek, kullar tarafında da bu anlamda uluhiyetten bir şeyden bahsetmek Kur'an'da en büyük cürüm olarak. Ama tam da bu kavram üzerinden ثُمَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا بِرَبِّهِمْ يَعْدِلُونَ diyor Cenab-ı Hak. Yine mesela Hak Teala kıyamet günü insanların cürümleri mukabilinde, hani ben kendimin yerine evladımı versem, kendi fidye gibi yani denk kendi yerime bir şey önersem, hayır, öyle bir ortam söz konusu değil.
Fidye gibi.
Dolayısıyla bu üç harfli kelimenin bu anlamda mefhum olarak anlaşıldığı temele baktığımızda hep emsalleri arasında denkliğin oluştuğu yerde tam adalet dediğimiz şey gerçekleşiyor. Bu denklik oluşmazsa nahak yere müdahaleyle o zaman adalet bozulmuş oluyor. İşte dengenin bozulması, adaletin bozulması da böyle bir şey. O yüzden bunun en belirgin, hani gözle görünen yanı alışverişteki adalet. Sizin paranıza mukabil karşı tarafın size sattığı şey. Hazreti Peygamber böyle bir alışveriş yaptığında diyormuş ki yani biz senden aldığımız bu ürünü beğendik de alıyoruz. Bunun mukabilinde bu paradan vazgeçtik. Yani gözden çıkardık. Karşı tarafta ürün var, bizde para var. Sende de senin bakış açında da satıcı olarak bizden aldığın para malına denk ise, hani onu almayı, ürünü vermeyi denkleştiriyorsan sen de bu sana sevimli geliyorsa bu tebadülü gerçekleştirelim. Bakın burada adalet üzere bir alışveriş. En teradin minkum. İki tarafın da rızası üzere. Bu adil. Ama adamın ürünü 10 lira ederken siz hileli yollarla 8 liraya kapatırsanız, hileli yollarla söz gelimi pazara girmesine mani olup denk karşılığını arz talep dengesinde denk karşılığını bulmasını önlerseniz, manipüle ederseniz, Resulullah bundan bütün yöntemlerini nehyetti. Şehre gelmeden köylünün önünü kesip mesela almak böyle bir şeydir. Niye bunu yapıyor? Ya diyor bir daha şehre kadar gitme. Sat bana burada bunu. İşte adam pazarı görmedi henüz. Ürün pazara girmedi. Ürünün pazara girdiğinde oluşturacağı bir etki var. Çünkü çok ürün girerse fiyat da düşebilir değil mi? Daha kaliteli ürün girerse kaliteli ürünün fiyatı yükselebilir ve benzeri piyasanın bir doğal şeyi var. O yüzden malın piyasaya getirilip satılmasını özellikle isteyen, diğerini yasaklayan Hazreti Peygamber buradaki adaletin doğal tecellisine yol açmak için bunu yapıyor. Bugünün deyimiyle serbest piyasada karşılığını bulması için bunu yapıyor. Bunların hepsi adalet kavramı esaslı şeyler. Böyle olmaz da manipülatif yollarla ürünü değerinden daha düşük ele geçirirseniz bu la te'kulu amvalakum beynekum bil batili. Batıl yollarla o malı ele geçirmiş olursunuz. Adil olmaktan artık uzak düşersiniz. Şahsiyetiniz, kişiliğiniz, adaletiniz bundan yara alır.